Evet arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Bu videomuzda Emre'nin evini geliştireceğiz. Evet, gördüğünüz gibi artık Emre bu evini sevmiyor ama onun kafasından yaptık bu evi, istemiyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, sizi içeri gezdireyim. İçerisi böyle gayet güzel bir ev ama Emre bu evi istemiyor arkadaşlar. Ona güzel mi güzel bir ev yapacağız. Ona nereye yapabiliriz evini bakalım. Garibanın evini. Şimdi köyümüzde ev yapılacak yer yok. Emre'yi şuraya. Şöyle bir ev yapsak. Ha, mantıklı, güzel bir ev yapalım. Şöyle. Bakalım evi nereye yapabiliriz güzel. Evet arkadaşlar, buldum. Tam burası. Hem bakın hem ormanlık alan. Şöyle şuraya bir ev yapacağız ama şu ağaç kısmımızı. Şöyle keselim arkadaşlar şu ağaç. Ay, koparalım. Ya güzel bir ev yapacağız. Aa, güzel bir mahalle yapalım ya. Biliyorsunuz ki arkadaşlar. Arkadaşlar hem Emre'ye ev yapalım hem de buraya güzel bir mahalle. Köylü ne yapıyorsun? İyiyim. Sen ne yapıyorsun? İyiyim ben. Gördünüz mü arkadaşlar? Baktı baktı gitti. Baktı baktı ondan sonra iyiyim dedi. İyiyim demek zorunda kalmış. Arkadaşlar ya artık Emre'ye şöyle güzel mi güzel, şahane mi şahane ev yapıyoruz. Emre'yi nasıl bir ev yapacağım buldum. Bakın böyle bir alan ona yeter. Betona ev.
Şöyle bir tane. Köylücüğüm buradan çıkar mısın? Civcivler hadi siz de. Annenize söylerim bak. Ya şöyle şu ağacı da kırmak zorundayız. Ah Emre, bu evi niye beğenmedin ya? Senin sayende ağaç kırılacak. Köyümüzde ağaç eksilecek ya. Ya şöyle şuradan gelelim. Neyse arkadaşlar, çok kaliteli bir eve gerek yok. Zaten köy burası. Köyde kaliteli evler. O sırada Emre'yi villa mı yapsak? Şaka yapıyorum tabii, villayı ben kendime yap. Şöyle şu ağacı çakmak var mı? Çakmak var. Tamam var. Üzgünüm ağaç. Sana elveda edeceğim. Şunu ya. Yan yan yan. Yan sana. Ha, ha, ağaç gitti. Emre'nin en sevdiği renk bunlar. Evet arkadaşlar, evimiz bitmek üzere. Az kaldı. Hayır az kalmadı, çok kaldı. Ne bu ağacı da mı yakmak zorunda kalıyorum ya? Şöyle yak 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 yak. Bir saniye daha ağaç yanıyor. Üf. Gördünüz mü arkadaşlar? Ağaç yakmak zorunda kaldım. Neyse ya. Bu eve değer. Ama bu ağaçları evet arkadaşlar yanmadı çok. Daha yakarım. Ay elemanlar iyi çalışıyor musunuz? Biliyorsunuz ki burası bizim bahçe. Evet iyi çalışıyoruz. Bence Emre'nin yerine bu evim burada ben oturayım. Ben çünkü alanımı çok geliştirdim. Evet evet.
Şöyle, şöyle Emre oturacağım. Ama Emre'ye söyleyeceğim. Buraları kontrol etsin. 3 saniyede yaktık. Evet arkadaşlar, bitmiyor. Daha ikinci katı yapacağız. Evet arkadaşlar. Şöyle şöyle. Şuraları şöyle bir doldurayım. Şöyle bir evi yapacağım. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Şurayı tamamlayacağım. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yarınki videomuzda görüşürüz.